Ben öğretmenleri soğuk ve karanlık dünyamızı ısıtan ve aydınlatan bir güneşe, gökyüzünde birbirinden ayrı ama bu ayrılıkta gayrılık olmayan yıldızlara benzetiyorum. Her bir öğretmenin bu güzel yurdumun çocuklarını ve gençlerini en güzel şekilde geleceğe hazırlamak ve topluma yön vermek konusunda yılmadan büyük bir azim ve kararlılıkla çalışan geçmişin öğreticisi ve geleceğin kurucusu olduğunu düşünüyorum.
Gelecek gençlerin, gençler ise öğretmenlerin eseridir diyor Başöğretmen Mustafa Kemal Atatürk. Bu nedenledir ki geleceğimize ilişkin hedeflere ulaşabilmemiz konusunda en büyük görev öğretmenlerimize düşüyor. Aklını ve duygularını yönetebilen, bunları iyi insan olmak için kullanan, yaşadığı toplumu güzelleştiren, düşünen, üreten, ay yıldızı hep daha yükseğe taşımayı hedefleyen gençler öğretmenlerimizin en güzel eseri olacaktır. Himayelerinde çalışmalarını gerçekleştirdiğimiz eğitim camiamızdan ve öğretmenlerimizden desteklerini hiçbir zaman esirgemeyen, öğrencilerimize her zaman sevgiyle yaklaşan kıymetli valimiz Sayın Tuncay Sonel'e, okullarımıza her türlü desteği vererek bizi hiçbir zaman yalnız bırakmayan Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Bakanımız Doktor Mehmet Hilmi Güler Bey'e, değerli protokol üyelerimize, kıymetli meslektaşlarıma ve misafirlerimize programa katılımlarından dolayı teşekkür eder, saygılarımı arz ederim.
Bizi yetiştiren, bizi şekillendiren ve toplumun mimarları olan öğretmenlere çok şey borçluyuz. Ama bu borcumuzu sadece nostaljik konuşmalarla değil, ileriye dönük neler yapacağımızı da düşünerek ifade etmek istiyorum. Büyük bir yarışma içindeyiz dünyada. Ordu'da şunu görüyorum. Ordu çok zengin bir yer. Kaynaklarıyla çok zengin. Sadece bir fındık yok. İnsan kaynaklarıyla, tabiat güzellikleriyle, müthiş bir zenginliğe, toprağıyla müthiş bir zenginliğe sahip. Bize düşen Ordu'da, Sayın Valimize zaten mükemmel bir birliktelik içindeyiz. Çok güzel çalışmalar yapıyoruz. Bir düşünce merkezi kurabiliriz. Eğitim argesi üzerine çalışmalar yapabiliriz. Eğitim pahalı bir iş ama cahillik daha maliyetli. Cahilliğin maliyeti daha yüksek. 11 bin öğretmen, müthiş bir şey. 130 bin öğrenci. Yani bunda biz çok şey yapabiliriz. Ve Ordu'yu çok iyi bir noktaya getirebiliriz.
24 Kasım Öğretmenler Gününüz kutlu, gönlünüz mutlu olsun.
Bu vesileyle Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk başöğretmenimiz, başta o olmak üzere şehitlerimizi, şehit öğretmenlerimizi, gazilerimizi, gazi öğretmenlerimizi sevgiyle, saygıyla, rahmetle, minnetle anıyoruz bugün. Az önce çok kıymetli bakanımız hakikaten anlamlı bir konuşma yaptı. Bir ders niteliğinde. İnşallah valiliğimiz, büyükşehir belediyemiz, üniversitemiz, kurumlarımız birlik ve beraberlik içerisinde Ordu ailesi olarak eğitim çıtasını daha da yükseğe çıkartmak için hep birlikte uğraşacağız. Sayın Cumhurbaşkanımızın himayelerinde Milli Eğitim Bakanlığımızın katkılarıyla çok da başarılı bir İl Milli Eğitim Müdürümüz var, Fatih Hocam. 66 okulumuzun deprem riski vardı, yıkıldı. 42. okula ulaştık. Toplamda 567 derslik. Fiziki şartlar düzenleniyor. Siz kıymetli öğretmenlerimize beraberce okullarımızı gezerek ziyaret etmeye çalışıyoruz. Daha önceki görev yerlerimizde olduğu gibi 24 Kasım bugün. 24 Kasım'da 24 öğretmenimizi yurt dışına gönderme geleneği vardı. Aynısını orada yapacağız. Valimiz ve büyükşehirimiz beraberce 24 Kasım 24 öğretmenimize yurt dışı İtalya Roma gezisi. Hayırlı olsun. Ayrıca 24 öğretmenimize Diyarbakır gezisi. Hayırlı olsun. Ayrıca 24 öğretmenimize İstanbul gezisi. Hayırlı olsun. Ayrıca 24 öğretmenimize İzmir gezisi. Hayırlı olsun. Ayrıca 17 emekli öğretmenimiz ele öpülesi, emekli öğretmenlerimizi de istediği yer neresi anlaşsınlar. Yurt içinde tatil. İbrahim Hocam, Faruk Hocam, Nuray Hocam burada. Dilek Hocam, Dilek Can verdi hocam. Evet, bu üç öğretmenimizin doğum günü 24 Kasım. Doğum gününüz kutlu olsun. Öğretmenimize nice yıllar hocam, sağlıkla, mutlulukla, huzurla, çoluğunuzla, çocuğunuzla. Evet. Ne kadar çok proje oraya gidersek o kadar iyi olacak. İnşallah sizlerin yetiştirdiği öğrencilerimizin içerisinden bu memlekete, bu vatana, bu bayrağa, bu ezana hayırlı işler yapacak nice öğrenciler çıkar. Bugün dolayısıyla bizlerde emeği olan, Çocuklarımızda emeği olan tüm öğretmenlerimizi de tekrar sizlerin huzurunda bir kez daha anıyor ve hepinizin ellerinden öpüyorum. Sağ olun.
Anayasada ifadesi bulunan Türk milliyetçiliğine sadakatle bağlı kalacağıma ve anayasanın temel ilkelerine dayanan milli, demokratik, laik bir hukuk devleti olan Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı görev ve sorumluluklarını bilerek bunları davranış halinde göstereceğime namusum ve şerefim üzerine yemin ederim. Öğretmenlerimizi kutluyor, başarılar diliyoruz.
Bir sevdim, bir de güzel annem, buna yürek dayanamaz. Uyan Alim uyan, uyanmaz oldum. Yedi bıçak yarasına dayanmaz oldum.